Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Lies of P'nin üçüncü bölümüyle karşınızdayım. Şu an saat sabahın altı kırk yedisi. Sırf uyandım bu saatte rahat video çekeyim hava sıcak değilken diye. Şimdi buradan nereden geldik? Buradan eşeği öldürdük. Eşeği eşek. Hemen şuraya bir girelim. Burada bir şeylerimiz vardı diye hatırlıyorum. Aynen, tamam. Oldu. Tamam, üç tane arttırmamız var. Güzel. Şimdi Adventure'ı bir arttıralım. Buna eee, bir staminamızı arttıralım. Vitality, H P üç yüz kırk beş, üç yüz kırk beş, üç yüz altmış beşe çıkacak. Guard, Regen, fiziksel atak. Hmm. <clears throat> Ağırlığımızı düşürmek istiyorum. Kapasiteye verebilirim. Böyle yapabilirim aynen. Tamamdır. Switch Legion at. Bu kalsın. Assemble weapon. Ha. Buradan kılıçlarımızı ayarladık. yüz dört artı on beş. yüz dört yüz on iki artı on altı, altmış artı on iki. Yani pek bununla bir ilgilenmiyorum şu an. Oğlum dodge attı lan. Tamam. Bunu da aldık. Şu bir gitsin. Şu bir gitsin. Şunun arkasından yaklaşıp onu da aldık. Siz nasıl arkadaşlar? Umarım keyifleriniz yerindedir. Umarım her şey umarım her şey yolundadır sizin için. Gel bakayım. Bir dakika. Lan köpek. Ben şu köpekten kaçacağım biraz da. Bunu da yedik. Kolaydı. Remove attribute state. Şimdi bu bizi şeylerden koruyor. Bir çantama bakacağım. Bunu atayalım. Move the equipment. Buraya ata. Tamam. Bu da özel charge diyor ama ne charge'ı anlamadım. Sometimes weapon boost grid power on the serum. Boş ver ya. Yok yok, bunu al. Tamam. Aa, bura lan. Aa, hareket atadım lan az önce. Hareket atayabiliyor muyum?
Lan ne gereksiz bir şeymiş. Allah'ım gözüm kaçırdı. Oğlum demek istiyorsun. Farkındasın değil mi? Burada ne var lan? Bu ne lan? Ha, açak. Yani böyle bir gereksiz yere bunu vermen. Ne bileyim. Orada oraya gitmek yani zor bir şey değil. Zor olduğunda vermiyorsun, şimdi mi veriyorsun? Tövbe yarabbim. Oh, ay mikrofon. Ay mı? Orada bir şey yok gibi. Şunu yiyeyim mi ben? Ay şunu bir yiyeyim. Abi oha kafası yok lan bunun da. Gel bakayım. Kalkana bastım ama. Yat oğlum. Kolaysın.
Oh no. No survivors here. What do we do? Just give her that baby puppet?
Burada hayatta kalan yok dedi. Ne yapabiliriz dedi. Bu sadece kukla bir bebek dedi. Lan kalkana bastım lan. Allah'ım kalkana bastım.
Bir dakika. Ha, hareketi yaptıktan sonra kalkan yapıyor. Ben direkt kalkana basıyorum. Ne bileyim ben. Anasını satayım. Professional mıyım? Aha. Chest. Dayı bunu normalde de veriyorsun zaten. Neymiş lan o? Al tak. Oha lan. Ne kadar çok şey arttırıyor. Tak bunu tak. Şunu değiştir. Şunu şuna tak. Şunu şuna tak. Tamam. Boss'a mı geldik ya? Daha yeni boss'tan çıkmadım mı ben? <clears throat> Tamam. Aynen boss'a gelmişiz. Çok güzel. Çok güzel. <clears throat> Daha dur sabahın körü ya. Oo. Bu ilk boss herhalde. Aa, bunun editini çok görüyordum. Şerif. <coughs> Şerif. Düzgündür. Şerif Allah belanı vermesin. Ne söyle ne diyor lan? Oha. Kaç lan? Oğlum bastım lan kaçmaya. Oo. Fena vurdu. Lan kaçıyorum ya.
Çok verecek, çok verecek. Kaç kaç kaç. Oha lan. Oha lan. Ananı satayım. Ne bileyim böyle bir şey oldu. Böyle bir şeyden bahsetmedi ki bize. Ya bayağı da canını götürmüş lan <laughs> kılıcı bıçağı. Kaç kaç kaç. Can can lan. Can lan. Hah, öldü. Ah. Sağ lan Pinokyo. Ne ilerideki, ne bileyim, gelecekteki Pinokyo gibiydi. Selam.
<gasps> You found her, kind one.
Onu buldum. Biriciğim.
I could please let me hold her.
Lütfen tutmama izin ver.
There, there, my baby.
Burada, burada benim bebeğim. Seni çok özledim.
What do you think?
Ne düşünüyorsun? Bu benim bebeğim değil mi?
Isn't my baby adorable?
He's a cute baby. Yes, puppet.
What's wrong, kind one?
Benim neyim var?
This is my baby.
Bu benim bebeğim. Benim tatlı Elena'm. Did my family convince you to lie?
Did my family convince you to lie?
Ailem seni yalan söylediğini söylemişti.
Don't do it.
Bunu yapma.
That road leads to nothing but sadness.
Bu yolun
I should know.
üzgünlükten başka bir şey yok. Bunu biliyorum. Tarzı bir şey söyledi. Allah ablam. Ne diyeyim ben sana ya?
You saved Geppetto. He is on the second.
Evet. İkinci kattaymış. Lan daha ne var lan? Geldik işte. E, burada yapılacak bir şey daha mı var? O, o neymiş? Ona da bakalım.
And then go over to the collectibles or whatever that is over there. All right, that'll do it for me. If you
Yapacak bir şey yokmuş. Boş ver. Önemli değilmiş çok. Geppetto bizi ikinci katta bekliyormuş. Geppetto. Bu mu lan? Unit Rosa Isabel Street. Ya Isabella'na sokayım artık.
Aa, paşam kral dairesini almış.
Ah, you've returned.
Aa, sen geri döndün.
Forgive a sentimental father for worrying about his son.
Öf.
Always remember that you're precious to me, even when I ask you to do something dangerous.
Sentinel'ın şey için özür o özür dilerim. Oğlu için endişeliyordu.
Speaking of which, there's a factory just beyond Elysian Boulevard.
Cadı diyorlar bana.
My friend, the inventor Venigni, went to stop them, but he never came back.
Ya benim arkadaşım. Stop down. Onları durdurmak istedi. Ama asla geri dönmedi. Please go save him and shut down the factory.
Please go save him and shut down the factory.
Arkadaşı varmış. Winnie. Winnie the Pooh varmış arkadaşı. Bu onları durdurmak istemiş ama geri dönmemiş.
P organs are the source of your powers.
Senin organların
Collect quartz to get the strength you need.
ruh görevi geliyor. Collect card strength unit. Senin gücün yine eşsiz bir şey diyor. Yalan söylediğimizde galiba ömrümüzden azalıyor.
Remember, the hotel is the last safe place in Krat.
Hatırlama. Bu otel son güvenli yer.
It's our only refuge in a city full of perils.
It will be extremely dangerous if anyone has...
It'll be extremely dangerous if anyone has ill intentions. Be careful who you tell about this place, especially if they're stalkers or alchemists.
Herhangi bir yanlış bir şey de diyor. De bayağı bir tehlikeli olan. Be careful tell about this place.
Be wary of dangerous people.
People and always be a good boy to me.
And always be a good boy to me.
Savaşırken dikkat et diyor ve her zaman benim için iyi bir oğlan ol diyor. Lan siktir. Sen kimsin lan? Aha dur. <clears throat> Şunu dörde çıkarıyoruz. Blank dodge.
I picked up traces of high-powered energy. Why don't we make a Legion arm with it? Mister Venigni, the puppets get...
Oha lan. Ya iyiymiş. Bayağı iyi duruyor yani. Bu sadece değiştirmek için mi? Aynen. Gerek yok. Devam edebiliriz buradan. Ben de özledim ben de. Fotoğrafın var elimde. Sana koşmak istiyorum ama dizlerim müsaade etmiyor. Öyle miydi lan şarkı, nasıldı?
Ergo is life. Ergo, Ergo götümüze soktu ama her şeyi. Aa, arkadaşın evinde oynarken onunla da bu yerde burada takılı kalmıştım. Hani takılı kalmıştım derken hani
Here it is. Venigni Works. Everything you see here belongs to Venigni, the classiest playboy and most brilliant inventor in Krat.
menü setting
Just ask him.
Guede.
Not just puppets. Almost every machine and tram in Krat is supplied from here. You gotta be curious about the guy. What kind of person is he? Ah, I wish we could find him. That is, if he's still kicking.
Bunu niye bana gösterdin ki? yüz yirmi dokuz. O ne lan? Şu olma ihtimali var mı dedim de yokmuş. Tamam. Oğlum nereye geldim lan? Lan oğlum araya sıkıştım. Bir ateş atıyor. Bir dakika canım. Ben bastım. Can.
Deli etti beni. Bir daha can bas. Şundan dolayı bu arada onu rahat yenemedim. Yoksa yener alırdım ben onu. Allah! Ay, silahın <laughs> arkasını şey sandım. Adam sandım. Ben özledim ben de. Fotoğrafım var elimde. Lan seni siktir. Ne yapıyorsun lan yukarıda sen? Şerefsize bak. Ben de özledim ben de. Fotoğrafın var elimde. Aa, ananı sik. Aa. Bu ne lan? Yeni mi çıktı? Ha, biri daha bir şey atıyor lan. Nereden atıyor? Ya Allah. Ne biçim atıyor lan? Ne yapacaksın? Allah Allah. Deli ettiler beni. Al. Al. Arada elektrik şeyi veriyorsun bana. Şuraya gidemiyorum galiba. Kapı açık mı lan? Aa, kapı açık ama gidebiliyorum. Aa, harbi gidebiliyorum. Bir şey olabilir, o yüzden gidiyorum. Telefon çalıyor.
Another fine day in the city of Krat. But I wonder, my friend, just where you've been.
But I wonder, my friend, just where you have uh, what I'm called and why I called you, and so I want to know your name, but not till we are not.
Congratulations. Now, you know what I'm called and why I called you. And I want to know your name, but not till we're through.
Neden adımı biliyorsun? Adını duymak istiyorum.
For as soon as I learn that one riddle bird, and I do love a mystery, don't you?
Adını öğrenmek istiyorum. Ama yakında öğreneceğim. Ve ben bu efsanevi seviyorum.
It's time.
Bu So, if I will know you are alive. Monster.
Correct!
Fantastic.
Fantastic insight. Yes, no one called what's about or mine.
Doğru mu? Aa, bilmece sormuş lan. Lan bilmece <laughs> sormuş. Bilmece sormuş. Ne bileyim, okumadım ki. Tak tak geçtim. Niye anahtarını aldık? Triple K mi neydi ama? Anlamadım. Burada bir save. Save var burada da. Bak tam şurada save vereceksin mesela. Yinici'nin çalışma alanı. Şurada bir save. Ah, aşağıda save noktası var. İşte onu yukarıda verecekti havalı olsun diye. Ben de özledim ben de. Fotoğrafın var elimde. Arkadaşlar burada bu bölümün sonuna gelelim. Ee, izlediğiniz için teşekkür ederim. Lies of P'nin üçüncü bölümünü de burada bitiriyorum. Arda arda çekiyorum. Ondan dolayı arda arda atayım diye, yani hiç kopmamış gibi oyuna hem siz izleyin, Allah belanı vermesin. Hem siz izleyin hem izleyin hem de ben de oyundan kopmamak için arda arda çekiyorum. Direkt zaten buradan dördüncü bölümden devam edeceğim. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun. Umarım videoyu beğenmişsinizdir tekrardan. Teşekkür ederim her şey için.
PlayStation.